Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PlayStation dört simülatör telefonu veya tableti nasıl indirilir onu göstereceğim. Açıklamada da mutlaka link olacaktır. Oradan da kendiniz istediğiniz zaman indirebilirsiniz. Hadi başlayalım o zaman. Ama siz de öncelikle like atmayı, abone olmayı, yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Hemen abone olun yan taraftaki zili. Oraya, onu da açın ki işte yani ben video attığımda eğer haber ol, haber haberdar olmak istiyorsanız zili de açabilirsiniz. Eğer o, olmamak istiyorsanız bildirimi açmayabilirsiniz. Yani öyle bildirim önemli bir şey değil. Yani ben bildirimlere falan öyle bir şey demiyorum ya. Siz abone olun yeter. Bildirimi ister açmayın, ister açın. Fark etmez. Neyse arkadaşlar biz dönelim. Şimdi buradan Google Play'e giriyorum. Buradan şu sesini de ayarlayayım şöyle. Ha, tamam. Buraya P PlayStation P S dört Simülatör. Simülatör. Evet, bunu yükleyin arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim yüklediğim ayrı sür, ya sizin yükleyeceğiniz ayrı sürüm, benim yükleyeceğim şey ayrı sürüm. Yani size vereceğim link ayrı bir sürüm olacak. Bunu da söylemiş olayım. Ya benim indirdiğim versiyon farklı, sizin linke verdiğim versiyon farklı arkadaşlar. Onu da söyledim. Şimdi arkadaşlar bunu yükle diyorsunuz ama bende bir farklı versiyonu var. Size bir onu açayım. O benim yüklediğim farklı versiyonu da farklı versiyon aynısını sizin linkini veririm oradan. Açıklamaya girip oradan linke tıklayıp istediğiniz zaman indirebilirsiniz. Mesela uygulamayı bir açalım arkadaşlar. Bu arada bu simülatör arkadaşlar. Oyuna falan girilmiyor yani. PlayStation dördü göstermek amaçlı. Ama oyunları da içinde var ama onlar da çalışmıyor. Şimdi buraya birkaç kez tıklayalım. Allah, reklam çıktı. Oyunlar açılmıyor ama arkadaşlar. Söyleyeyim söyleyeyim. Sadece bu gösteriyor, anladınız mı? Oyuna falan girilmiyor yani.
Neyse, açıldı. Ama sadece gösteriyor arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Simülatör zaten adı üstünde. Evet. Görüyorsunuz. Welcome back to PlayStation. Press the PlayStation P S button as the controller diyor. U S the controller. Şimdi arkadaşlar PlayStation dört. Ne güzel de müziği var ha. Neyse arkadaşlar, buna basalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. PlayStation Store var. İşte ne bileyim bir şeyler var. Ama arkadaşlar bu uygulama reklam falan da içerebiliyor. Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, PlayStation Simülasyon Test var. İşte bunu vesairesi bir sürü uygulama var. Ben de bu yüklediğim sürümü sürümün linkini vereceğim. Ayrı sürümünün. Şey, şimdi kütüp kütüphaneme tıkladım ve gördüğünüz gibi arkadaşlar içinde tam dört tane oyun var. dört tane. Şimdi bunlardan mesela Spider-Man açayım. Sonra da videoyu kapatayım tam açarken. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten oynuyorum. Reklam çıktı. Evet arkadaşlar ve gördüğünüz gibi açıldı. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.